Evet arkadaşlar, yirmi bir Ekim iki bin yirmi üç neden Cumartesi aralığımıza gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi nektar bittiği için, halbuki hepsinde stoğu var arkadaşlar. Ama arılarımızın, arıların, bal arılarının böyle bir huyu var. Birbirlerini böyle yağmaya kalkışıyorlar gördüğünüz gibi. Orada büyük bir mücadele var. Kovan bu kış çıkabilir miyim, çıkamaz mıyım sınavını veriyor. Güçlü bir koloni gelen diğer koloniye karşı savaşıp direnip içeri sokmayacak onları. Eğer güçsüzse zaten yok olmaya mahkum olacak. Bakın arkadaşlar. O kovana arılar yağma yapmak için saldırmış bulunmakta. Diğerlerinde böyle bir şey yok. O kovanın nektarı güzeldi. Balı da stoğu da güzeldi. Kovan dört çıta. O dört çıta arı vardı. Hayatın kesin kuralı arkadaşlar. Güçlü olan güçsüz olanı yok ediyor işte. Ama onu yok edeceklerini zannetmiyorum arkadaşlar. Yok edemeyecekler. Çünkü güçlü bir kovan, aynı zamanda süper sedurdu o. Gelişme olduğunda sizinle tekrar paylaşacağım. Bugün şu iki kovanı kaldıracağım. Tamirat yapacağım. Kovan değiştireceğim. Şunları havaya kaldırdım. Malum burası sel bölgesi. Böyle havaya kaldırdım. Toprak yumuşadıkça aşağıya batıyor arkadaşlar. Kazıkların ayakları sivri olduğu için toprağı da çok yumuşak buranın. Arada kaldırıyorum böyle. Hadi bana kolay gelsin.